İşte atma saçma bir şey.
Sağa çekiyoruz ya.
Evet, saçmaydı şu an.
Bakayım, al bakayım. Aferin. At bakalım şimdi. Abi at, abi at. Melek gel. At. Tamam gel bana at, gel gel. Melek gel. Biraz büyük al yerden. Yerden kocaman al. Yani uzun zamandır bekliyoruz biliyorsunuz siz de. Eskişehir olarak biz biraz geç kaldık bence bu sene kar yağışına. Hep beraber işte sokağa çıkma yasağı olduğu için çok vakit geçiremiyoruz dışarıda ama en azından evimizin önünde biraz ailecek vakit geçirmek istedik. Kahvemizi aldık, öyle biraz kartopu oynayalım dedik. Kızımız var 3 yaşında, o da çok sevinçli.
Çok güzel, kışları ise daha bir güzel oluyor. Evet. Mahallemizi seviyoruz. Yani gayet güzel, havası temiz. İnşallah devamı gelir. Kısa sürmez. Pandemi süreci böyle devam ettiği sürece biraz daha sıkıntılı oluyor. Pandemi bittikten sonra inşallah daha güzel olacak. Bitmesini ümit ediyoruz kısa zaman içinde. Kısıtlamalar dahilinde karın tadını çıkartıyoruz şu anda.
Çankaya'da nöbet tutuyoruz. İşlerimiz eskisi gibi değil, durgun, yavaş gidiyor. İnsanlar bildiğiniz gibi evde oldukları için kar, trafikte yavaş gidiyoruz. Buzlanma oluyor. Zorluyor hava şartları bizi. Biz de önlemimizi ona göre acil yollardan, normal yollardan gidiyoruz. Bizden zaman ayırırlarsa yavaş yavaş gideriz. Sağlıklı olur her iki taraf için de. Biz de can taşıyoruz. Bizim de ailemiz var.
Ekmek dağıttığımız için bizi olumsuz etkiliyor. Ama bereket tabii ki de olmasaydı ekmeğimiz çıkmazdı. İşlerimizi zorlaştırdı ama bu duruma çok sevindik. Zincir taktım, kar önlemimi aldım.
Bol bol. İşlerimiz yavaş. İnsanlar evinde. Acil işleri olduğu zaman hastane. Onlar için bekliyoruz.